Herkese merhaba arkadaşlar. Skyrim'in 3. bölümünü çekiyorum. Kaldığım yerden devam ediyorum. İlerleme yapmadım. En son ikinci videonun sonunda bahsettiğim gibi şeydi. Bunun suratı niye böyle ya? Neyse. Güzel ama. Her neyse işte ejderha öldürecektim. İlk ejderha görevi. Bekleyeyim şurada diğerleri gelsin. İşte ben görev yerine geldim.
No signs of any dragon right now, but it sure looks like there's been.
Burada videoyu başlattım. Şimdi ne yapıyoruz?
I know it looks bad, but we've got to figure out what happened.
Ejderhayı bekliyoruz. Sonra direkt yiyeceğiz.
If that dragon is still skulking around somewhere. Spread out and look for survivors. We need to know what
Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Bunu hiç düşünmedim. Bunu bakayım. 18. Üzerinde sadece <laughs> 18 tane ok var. Yanımda herhangi bir yoldaş yok. Yoldaş olsa ondan ok yürütürdüm. Yanımda herhangi bir yakın dövüş silahı varmış. Ama neyse. Artık ne kadar öldürebilirsek ya. Şunları da hemen toplayayım. Ben şöyle içeri kaçtırayım hemen.
No, get back. It's still here somewhere.
Sızayım içeriye şöyle.
Crocky and Tor just got grabbed when they tried to make a run for it. What are you doing?
<laughs> Tipe gel ya.
Where is the dragon? Quickly now!
I don't know.
Ben şöyle tepeye çıkayım.
Kynareth save us. Here he comes again.
Aha diyor, geliyor diyor.
And make every arrow count!
Vallahi geliyor. Oo. Lan üstüme geliyor. Allah. Oho.
Well, another mess.
Lan düştüm.
Come on.
Ejderhayı öldür, söylemesi kolay. Yavrum seni bir öldürmem lazım. Benim oklar gitmiyor mu oraya? Yoksa bu kadar mı hasar veriyor? Şöyle. Uf, öf, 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 aşağı düşeceğim üstüme ve ateş göremiyorum da. Kahretsin. Ups. Oo. Oo. <laughs> Çok fenaydı. Gel ulan buraya. Şöyle okları boşa kullanmayayım. Hepsini. Ulan hayvan dibimden geçiyor be.
Allah yine bana baktı. Yine bana baktı.
Never should have come here.
<laughs> Lan. Çok panik oldum. Bayağı panik oldum ya. Öleceğim diye var ya. Ha. Sen dur orada. Lan son 9 ok. 6 5 4 3. Güzel, bu da değdi. 2 1. Uuu. Nereye uçtu? Ve son ok. Sanırım o da isabet etmedi. Çok güzel. <laughs> Ne yapacağım ben? Allah ne verdiyse gideceğiz artık. Şimdi ben şurada bir kayıt alayım. Çünkü muhtemelen öleceğim. Uuu. Oo, lanet. <gasps> Vallahi gidiyorum. Hakikaten gidiyorum. Bunlar beni kurtarmaz ki. Ha, hadi öldürün şunu da. Gidelim buradan. Aha. Şunun oklarını hemen şunun oklarını alsam, şöyle geriye doğru kaçsam. Kaç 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 kaç. Güzel. Vallahi kaçtım lan.
Well, well, another maggot squat.
Vallahi kaçtım ya la. Hadi. Hadi güzel bir kill mi at şuna. <laughs> Son vuruş bende.
Let's make sure that don't live.
Şu azman kertenkele mi?
Damn good shoot.
Bu mu lan kertenkele?
What's happening?
Everybody, get back!
Ejderhayı incele. Oo. Şimdi ups, kronometreyi başlatmayı unuttum vallahi. Şimdi ejderhayı incele ne var? Kusursuz nar taşı, başkaları miğferi bile yemiş ya. Şunları toplayacağım. Bu kadar.
Ejderha ruhu emirli amansız güç nidasını kuşanmak için büyü menüsünden nidalar bölümünü kullan. Mevki Bey ile tekrar görüş. Nida oluşturmak için Z kullandık. Z kullandık. Şimdi tekrar Mevki Bey'ine döneceğim. Şöyle hızlı seyahatle döneyim. Bu Dragonborn DLC'si ile gelen bir maden. Island of Solstheim'de çıkan bir maden. Sadece o gördüğünüz kazmayla çıkarılıyor.
We're causing no trouble. All we ask.
Bu da kır sakalların seslenişi. Bana seslenişi. Pek bir özel hissettim şu an kendime.
By Ysmir, you did it.
I know your family's
You killed the
Bir
honor is
dragon.
ejderha öldürdüm. Bu şeyleri de anlamak mümkün değil.
but we can't afford it.
Ha. Biri geliyor bir ejderha öldürdün. Diğeri geliyor yok biri senin hamur tatlını mı çaldı?
I ain't done nothing.
Biri geliyor yok midem tıka basa bal şarabıyla dolu olsaydı çok daha sıcak ve mutlu olurdum falan.
There has been talk amongst the gods that you are dragon.
Senin şey olduğun hakkında Ejder Doğan ama şüphesiz böyle bir şey imkansız.
But such a thing, surely.
Tabii canım, böyle bir şey imkansız. Ben ne yapacaktım? Bak kafam karıştı. Nereye gösteriyor pusula burayı? Mevki Bey'le görüşeceğim. Tamam. Sonrasını bilmiyorum. Hatırlamaya çalışıyorum. Sonra ne oluyordu? Mevki Bey'le işim bitiyordu benim sanırım.
Good. You're finally here.
Geldim.
The Jarl's been waiting for you.
You heard the summons. So what happened at the watchtower?
Şimdi ejderhayı öldürdük.
Was the dragon? I knew I could count on Irileth. But the Dragonborn.
Sanırım ben Ejder Doğan denen kişiyim. Ejder Doğan ve Ejder Doğan hakkında ne biliyorsun?
What do you know about the Dragonborn?
Hiç bok bilmiyorum. İnsanların, sadece insanların değil, kırsakallar da aynı şeyi düşünüyor gibi görünüyor.
Not just the men. The Greybeards seem to think the same thing. The Dragonborn is said to be uniquely gifted.
Kırsakallar benden ne istiyor diyelim.
The Greybeards are master.
Ha, şimdi kırsakalların yanına yollayacaklar beni.
The Greybeards.
Tamam, siz orada kendi tartışmanızı yapa durun.
Didn't you hear the thundering sound as you returned to Whiterun? That was the voice of the Greybeards summoning you to High Hrothgar.
Ben şuradan tılsımlama tezgahını bir kullanayım.
This hasn't happened in centuries.
Şok direnci 30 artar. Dursun mu şimdilik üstümde?
The Talos of Atmora.
Üstümde mi ki o? Üstümde değil bence. Üstümdeymiş. İşlemeli imparatorluk zırhı. Ne yapayım ya bunu?
It seems this damnable conflict has claimed everyone's passions of late.
Tatlı mı yiyorsun lan sen? Ekmek yiyormuş.
Me? I Prefer my books and my spells.
Lan tamam sus.
There's a tranquility in magic.
Bak şimdi.
I had you figured for a mage.
Why, you ignorant.
I think you'll appreciate this.
Nasıl ya?
Our sacred tradition, founding of the First Empire.
Sadece kıyafet mi? Neyse hadi görüşürüz canım.
You know, if you've got the aptitude, you should join the Magic College.
Ulan bir tartışmayı bitiremediniz mi be? Şu ne yerdeki?
I worry about the other settlements in
Oh,
Oğlum bunlar
the hold.
don't be so hard on
böyle ortalık yere
Unwalled, lightly manned.
I meant no disrespect.
Prime targets for those damn dragons.
It's just that, what do these Greybeards want with him?
şöyle ortaya bırakayım da düşmesin. Şöyle.
That's the Greybeard's business, not ours.
Aman bana ne ya?
Whatever happened when you killed
Aldım mı ben onu? İçeyim bari.
a dragon? You've done a great... By my right as Jarl, I name you I assign you...
Mevki Bey olarak sen Akçay'ın fedaisi ilan ediyorum falan filan falan filan.
I'll also... We are honored to have...
Tamam canım, haydi görüşürüz.
I envy you, you know. To climb the 7,000 steps again.
Aslında lay diyeceğim, ben seni istemiyorum.
The Jarl has appointed me to be your housecarl. It's an honor to serve you.
Hakikaten istemiyorum. Sırf eşyalarımı yani taşıman için.
Lead the way.
Şöyle yapalım biz.
I'm right behind you.
Konuş diyeyim.
How can I serve you, my Thane?
Seninle bir şeyler takas etmek istiyorum. Bu şeyler Lydia'nın üstünde kalsın. Onun dışında bırakacak bir yerim yok şimdilik. Tamam.
I'll head back home if you need me.
İhtiyacım olursa tamam, sen evdesin. Şimdi ne yapıyorum? Takipçiyi almadım. Ben şu yüzden almadım. Gizlenerek oynamaya alışacağım. Pek yapmadığım bir şey. O yönde ilerlemek istediğim için hani böyle tek başına olmak çok daha rahat oluyor. Çünkü bu Lydia falan ya da herhangi bir takipçi sizin gizliliğinizi çok rahat bozabiliyor. Şimdi önce şu seviye atlama olayını bir aradan çıkartayım. Yan kesicilik. Aslında zengin olmak için güzel bir yöntem ya. Ya ben en iyisi şöyle yapayım gerçekten. Ben hayatım boyunca, bakın şimdi aklıma geldi. Hiçbir oyunda, yani hiçbir oyunda derken Skyrim, oynadığım hiçbir Skyrim oyununda, çok saçma bir cümle oldu. Hiç oynadığım hiçbir save dediğim çok daha mantıklı olur. Oynadığım hiçbir save'de yan kesiciliği geliştirmedim. Hani yan kesicilikte ne yapılır bilmiyorum. Bakalım ya. Neler yapılabiliyormuş öğreniriz işte.
Mister, could you spare a coin?
Biraz para verebilir misin? Verebilirim ya.
I'm so hungry. Oh, thank you.
Divines, bless your kind heart.
Oo, yardımseverlik yeteneği.
Until next time.
Until next time. Sana da vereyim mi lan para?
I work with. Did you know there are some fruits that actually grow better in cold weather?
Sen zengin piçisin belli.
I had to. The farmers are charging me double for Let me guess.
Şimdi o zaman ben biraz şöyle free takılayım ya. Şu görevler Skyrim'in bu sıkıcı tek düze görev havasından bir çıkayım.
They're saying it's because of his trouble with the Stormcloaks. Road patrols were cut in half because the Jarl needed soldiers.
Ne yapayım biliyor musunuz?
Now the
Şöyle bir şey yapayım. Ben bir 10 saat bekleyeyim şurada. Gece olunca hana falan gideyim artık. Hava kararınca böyle milleti bir soymaya çalışayım.
bandits are bolder than ever. They've been raiding the farms for food, and supplies are scarcer than ever.
There's a rift here in Skyrim. Can't neither magic nor the passing of time make it right.
Maybe I should sell swords and armor instead. Maybe.
Mesela
But they wouldn't taste as good as a loaf of fresh-baked pumpernickel.
kim görüyor ki beni? Şu arkadaş görüyor. Soymaya nereden başlayabilirim biliyor musunuz?
Damn those Greymanes to oblivion.
Dön lan arkanı.
They want to back the Stormcloaks, they'll get what's coming to them.
<laughs> Yokum ben yokum. Lan kim görüyor ki beni?
Yes?
Lan beceremedik bir türlü. Sinsilik kaç şu anda? 30. O da güzel. Hafif soğukluk. Ben de bütün bu kazanımları Allah ne verdiyse dağıtmışım ha.
I work for Belethor at the General Good.
O herkese bir açıklama yapıyor. Bir dağılın şöyle ya. Hırsızlık yapayım ben de. Mesela sen.
Got some good pieces out here if you're looking to buy.
Allah'ım ya.
More inside.
Her geçen bir şey anlatıyor. Aha. Şimdi. Uuu, %63, %76. Şöyle bir durum var. Ben bu anahtarı çalabilirsem içeri girerim. İçeri girebilirsem daha da çok şey çalarım ki şu salak çıktı ortaya. Geç git lan.
I've got a hungry daughter to feed, so selling my produce is really the only thing I care about.
Allah'ım gebereceğim. Vallahi gebereceğim. Üstüme AVM falan yıkın, toprak atın, bir şey yapın ya. Şimdi de nöbetçi çıktı. Hırsızlık zor bir şey.
I don't claim to be the best blacksmith in Whiterun.
Ulan var ya, şunun suratına orta yerine.
Eorlund Greymane's got that honor. Man's steel is legendary. All I ask is...
Aslında orada bir şansım vardı ama. Aha. Aha yürü bakayım sen şöyle. Şimdi gel. %77 şans. Hadi bakalım.
Think you can steal from me?
Uuu.
You have committed crimes against Skyrim and her people. What say you in your defense?
Kendimi savunmak için. Ben Mevki Bey'in fedaisiyim. Oo güzel.
Oh, for we'll look the other way this time. But even the Jarl's influence has its limits.
Tamam, daha dikkatli oluruz canım.
Be more careful.
Ama <laughs> bir kez daha deneyeceğim.
Have you met my father? He's a steward up at Dragon's Roost.
Az önce anahtarını çalmaya çalıştık. Babamla tanıştın mı diyor ya.
Ulan bir arkasında ha. Tekrar denesem mi ya? %77 şans. Vallahi aldım ulan. Alsam mı da? Ya da dükkana mı gitsem direkt? %76 16 alır mıyım ya? Ulan aldım. Nerenin anahtarını aldım ki ben? Anahtar yok ha. Savaş Nedimesi'nin anahtarı. Şöyle. Herhalde şurası değil mi orası ya? Anahtarla girsem muhafız bir şey der mi acaba? Ben şöyle gizlenip gireyim de. Ve şunlar ama neyse gir gitsin ya. Anahtarla açtık nasıl olsa. Ya şimdi içeride de biriyle karşılaşırsam kötü olur. Şöyle hemen bir bakayım yukarıda uyuyan eden falan var mı? O güzel güzel boş burası. Öldürülmeden önce öldürmek. Aman dur ya bunu şimdi hızlıca ben şu hırsızlıkları halledeyim. Şöyle başka ne çalabilirim? Lan dükkanda da çalınacak bir şey yok. Çalsam bunları birine satamam. Öyle bir problem var. Bana hitabet yeteneği de lazım fazlasıyla. Tamam ya o zaman ben daha öyle bir karakter geliştireyim. Hiç denemedim de bunu. Bakalım burada neler varmış. Burada kullan tencere. Ne yapacağım lan ben tencereyi? Şöyle bakalım. Hiç de bir şey yok. Bu muydu yani dükkan? Ulan insan dükkanda para falan bırakırdı. Ama neyse çıkalım buradan. Başka birilerini soymayı deneyeyim bari. Ev hırsızlığı yapayım ya. En güzeli. Mesela şu eve girebilirim. Bir arka kapı aradım ama. Hırsızlar loncasına da katılabilirim bu arada. Çok basit diyor. Bu evde çalınacak bir şey yoktur. Çok basit kilit varsa. Ben yine de bir şansımı deneyeyim. Güzel. Girdik. Direkt. Şimdi Aha. Şunlar işime yarar bak. Bunları çaldım. Başka başka başka. Yalnız çıkardığım ses de bayağı fazlaymış. Şurada bir kitap var. Ne kitabı bu? Uzun karamele şekeri alalım onları. Şuradaki gardıropta ne var? Halis giysi. Aha, sarımsak. Bölgede kimse kalmıyor mu ya? Yukarı kata çıkılıyor mu? Herhalde çıkılmıyor oraya. Aynen orayı çıkılmıyor. Burayı da sömürdük o zaman. Ne yapalım? Başka çalınacak hiçbir şey yok herhalde. Bu evden de çıkalım. Aha şurası mesela. Burası Meltem evi herhalde. Aynen burayı direkt unutayım. Aa bak şeyin dükkanından 10 numara iksir malzemesi toplarım ha ben. Arkadia'nın kazanı mesela. Yok burası Belethor. Burada pek bir boku yok diye hatırlıyorum. Neredeydi şu iksirci? İksirci de şurası herhalde. Aynen. Bir de açık yalnız hala niyeyse. Aynen burası hala açık. Niye açık? Saat olmuş 12. Bir saat daha bekledim. Hala mı açık? Hah, şu an kapalı. Ups. FPS düşüşü oldu bir ara ama hala var. Hadi ama ya. Videonun ortasında böyle bir sıkıntı. Çok kötü ama bu. Neyse sanırım geçti. Yok geçmemiş. Şöyle bir kayıt falan alayım. <laughs> Ne işe yarayacaksa. Aa FPS düşme be. Şuraya da dalalım bir.
Vay be, şansa bak, direkt tak diye çıktı. Buradan sömürebileceğim bir şey var mı? Acaba? Yalnız FPS böyle yaparsan çok canımızı sıkarsın. Bu yüzden yapma. Bu Arcadia'nın kazanında çalışan hatun şu an burada mı değil mi bilmiyorum. Ya ben ne buluyorsam alayım şöyle. Sanırım yok ya. Vay, ruh taşı. Şunları da şöyle alalım. Allah, bir ses duydum ama. Neyse. Yalnız en güzel tarafı da ooo. Vallahi biri öksürdü. Ama ben devam edeceğim. Aa, bu arada yoldaşların şeyinde Daedra kalbi var bir tane. Onu da çalabilirim. <laughs> Bayağı da sevdim şu çalma işini ha. Yalnız buradan 10 numara malzeme çıktı ha. Şunları al. O salak da zaten bu seslere uyanmıyorsa hiçbir şey uyanmaz. Şunlar da çalınacak şeyler aynen. Aa, şu FPS düşüşü çok sıkıntı oldu yalnız ya. Niye böyle oldu? Onu da anlamış değilim. Bir karmaşık kapı da içeride ne var acaba? İkidir şansıma bu karmaşık kapıları tak diye açıyorum. Sandıkta ne var? Hadi güzel bir... Allah, 15 altın için ben o kapıyla uğraştım. Şuradan bir yukarı kata çıkayım. Göze görünür bir şey yok ama kadın şurada herhalde. Habire <laughs> öksürüyor.
Yalnız kadın uyumuş. Öksüren kim? Ben şurada bir save alayım. Kadının üstüne bir bakayım. Hadi hadi uyanma. Lütfen uyanma. Maksat şey gelişsin ya. Hırsızlık çalma yeteneği, çalma çırpma gelişsin. Tamamdır. Ben buradan çıkayım artık. Muhafızın da dünyadan haberi yok ha.
Trouble in Whiterun and I'll haul you into the Dragon's Reach dungeon myself.
Lan sen kimsin beni Ejder Doğan'a? Ejder Doğan diyorum. İşte o ne boksadır söylediğin yere sürükleyeceksin.
What is it? Thinking of settling in? There's a house for sale. Free The steward up in the keep if you're interested.
Mala bak. Bir diyor seni oraya buraya zindanlara sürükleyeceğim. Bir diyor taşınmak ister misin? Ne dengesiz muhafızlarsınız. Hocam sen ne yapıyorsun?
Sometimes I miss the soldier's life, but when I hold my daughter in my arms, I know I made the right choice.
Tekel silah. Tamam hadi sen şöyle bir yürü bakalım. Ufak ufak.
My wife's a good woman. She can be a little hard-headed sometimes, but I love her just the same.
Aman hiç çekilmiyorsunuz ha. Neyse ben bu gizlilik yeteneğimi biraz daha geliştireyim.
You there. We're looking for someone in Whiterun, and we'll pay good money for information. We will find her eventually.
Bana ne ya abi sizin vereceğiniz paraya. Sanki ne yapacağım sizin vereceğiniz parayla? 300 altın, 500 altın vereceksiniz. Şöyle buradan devam edeyim. Gizlilik yeteneğimi ben şimdi nasıl geliştirebilirim? Nasıl geliştirebilirim? En kolay yoldan. Şurada geyik falan avlamaya çalışayım ya gizlice. Hem okçuluk da gelişir ama fazla karanlık, hiçbir şey göremiyorum. Ekranın da ışıktan dolayı biraz patlıyor. Patlıyor ne ya? Parlıyor. Aha bir geyik. Gel bakalım. Ah! Yakalandık be, iyi mi? Geyik de haklı. Ben dibine gelince fark edebiliyorum adamları. Adamlar diyorum, geyikleri. Şurada falan hiç geyik yok mu ya?
Yalnız varsa ve ben göremiyorsam hakikaten çok acayip bir durum. FPS yine düşmeye başladı arkadaşlar. Ben en iyisi videoyu durdurayım burada. Artık bir sonraki bölümden devam ederiz. Şu FPS'in düşme olayını, sorununu, saçmalığını halledeyim ben bir şekilde. İzleyen herkese teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.